Herkese merhaba dostlar, jaegertv ekranlarına hoş geldiniz. Rainbow Six Siege ile alakalı güzel bir haberle karşınızdayım. Rainbow Six Siege'de arkadaşlar biliyorsunuz ki her sezon yeni bir playlist ve yeni bir etkinlik gelecekti. beşinci yılın ilk sezonundaki playlist olan Golden Gun etkinliği şu an ekranda gördüğünüz gibi oynanabilir durumda. Henüz daha bir bir buçuk saat önce ya da bilemediniz iki saat önce oyuna geldi etkinlik ve oynanabilir durumda. Sadece arkadaşlar bu playlist Mart'ın yirmi üçüne kadar, yani üç gün veya dört günlük bir süreçte, yani hafta sonu bittiği gün pazartesi günü akşam bitmiş olacak diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu üç gün içerisinde Rainbow Six Siege P C ve PlayStation dört için yarından itibaren başlayacak. üç günlük Renown Boost'u veriyor arkadaşlar. Bu boost'u siz mi açıyorsunuz yoksa oyunda açık olduğunuz sürece otomatik mi açık olacak bilmiyorum. yüzde elli bonus Renown kazanacaksınız. P C ve PlayStation dört için pazartesi günü bitecek bu da. Bu üç günlük Golden Gun ve yüzde elli Renown Boost için arkadaşlar oyuna girip oynamanız yeterli. Bunları takip edebilirsiniz dostlar. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.